Merhabalar. ÜSKÜDAR Ferah Mahallesi'nde hemen Çamlıca'daki Yörük Çadırı'nın alt sokağındayız. Çamlıca Tepe'ye çok yakın. Size satılık bir daire tanıtımı yapacağım. Burası 2+1. Bina yeni bitti. Salondan başlayalım. Burası salon bölümü. Şimdi salondan bir balkon çıkışı yapılmış. Aynı şekilde mutfakla bağlantısı var. Şöyle göstereyim size. Şimdi buradan çıkacağız. Mutfağa gireceğiz çünkü. Evet, kombiler burada takılı. ECA'nın kombisi takılı. Şu şekilde. Şimdi buradan kestirmeden <laughs> mutfağa giriş yapmış olalım. Bunu da size göstereyim. Mutfağı da bu şekilde. Tavanlarında led lambaları mevcut. İsterseniz buradan balkona çıkabilirsiniz. Aynı balkon. İsterseniz de buradan. Fark etmiyor. Hemen girişte şöyle L bir koridor var. Çok büyük bir koridor yapmamışlar. Odaları biraz daha ferah tutmak için. Bu diğer odası. Şöyle göstereyim size. Burası da yatak odası bölümü. Yatak odası bu şekilde. Tüm camlarda motorlu panjur mevcut. Direkt güney cephe bir daire. Direkt öne bakıyor burası. O yüzden biraz sıcak oluyor. Ama tüm camlara zaten motorlu panjur konulmuş. Banyosunu da göstereyim size. Banyosu şu şekilde. Temizliği bile yapıldı. Şöyle. Dışarıdan da göstereyim.
Evet, bu daire satılık. Videoların hemen alt kısmına ben telefon numaramı bırakıyorum. Mal sahibiyle konuştuktan sonra fiyat konusunda size detaylı bilgi verebilirim. Şu an henüz bilgi verilmedi. Burada 5-6 tane satılık dairesi var müteahhitin. Binanın yarısı dolu. Arsa sahibinin kiraya verdiği daireler var. Yarısı dolu. Sadece bu satılıklar var. İyi günler dilerim.